Suriye'de 61 yıllık Baas rejimi devrildi. Ardından ülkeyi yeniden ayağa kaldırmak ve yaşanabilir kılmak için Türkiye kritik bir rol üstleniyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ülkenin enerji sorununun çözümü noktasında çalışmalarını hızlandırdı. Elektrik ihracatının yanı sıra Suriye doğalgaz ihracatına da başlanacak. Suriye'ye yapılacak elektrik ve doğalgaz ihracatından Türkiye'ye bugünkü rakamlarla 1 milyar 60 milyon dolar gelir sağlanacak. Hala Suriye'ye 200 megawattlık elektrik ihracatı yapılıyor. Birecik Halep arasındaki hatta 500 megawattlık kapasiteyle alakalı izin süreçleri tamamlandı. Sahada fiziki çalışmalar sürüyor. Önümüzdeki aylarda çalışmalar tamamlanınca Suriye'de 700 megawattlık elektrik ihracatı başlayacak. Böylece Suriye'de 350 bin hanenin elektrik ihtiyacı karşılanacak. Kilis-Halep doğalgaz hattının da 3 ay içerisinde tamamlanması bekleniyor. Böylece bölgeye günlük 6 milyon, yıllıksa 2 milyar metreküp doğalgaz ihraç edilecek. Doğalgazın bugünkü piyasa fiyatı 1000 metreküp karşılığı 335 dolar olarak baz alındığında toplam 710 milyar dolarlık da doğalgaz ihracatı gerçekleşecek. Böylece elektrik ve doğalgaz ihracatından Türkiye'nin kasasına yaklaşık 1 milyar 60 milyon dolar girecek. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar da ihraç edilecek doğalgazla Suriye'nin Halep ve Humus'taki santrallerinde elektrik üretileceğini söyledi. Özellikle Türkiye'deki 3 milyona yakın Suriyeli kardeşimizin gönüllü, onurlu bir şekilde dönüşle alakalı en önemli beklentileri oradaki hayatın normalleşmesi, hayatın olağan akışının sürdürülebilir olması ve bunun içinde en temel hizmetlerin onlara sunulabiliyor olması gerekiyor. İşte elektriğin, suyun, gazın ve yeni enerjinin onların hayatında olabilmesi lazım dedi.